Arkadaşlar merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı ikinci dönem ikinci yazılılar öncesinde on ikinci sınıflar düzeyinde beş tane soru yayınladı. Bunlardan dört tanesi integral sorusu ve bir tanesi arkadaşlar çemberin analitiği sorusu. İlk sorumuzda arkadaşlar değişken değiştirme yapacağız. Haydi bakalım ilk sorumuzu çözmeye başlayalım. Burada arkadaşlar x küp artı altıya u diye söylediğimizde ve iki tarafın diferansiyelini aldığımızda bakın du eşittir üç x kare dx olarak bulacağız. İntegral ifadesine geldiğimizde arkadaşlar burada üç x kare dx'i görüyorsunuz. Bunun olduğu yere du yazalım. Ve integralimizi u türünden şöyle söylememiz gerekiyor. U üzeri beş du. Yani ben burada u üzeri beşin integralini alacağım. Tabi burada arkadaşlar üstümüzü bir arttırıyorduk. Bu arttırdığımızda oluşan sayıyı paydaya bölü şeklinde yazıyorduk. Ve tabii şeyi de unutmayın. İntegral sabitini unutmayın. Tabi bitmedi arkadaşlar. Biz cevabı x türünden bulmamız gerekiyor. Ve burada arkadaşlar u yerine biz x ifadesi olan x küp artı altı yazdık. altının kuvvetini aldık. Bir de arkadaşlar altıya böldük. C'mizi de eklemiş olduk. Bakın cevabı bu şekilde söyleyebiliriz. Diğer sorumuza geldiğimizde burada arkadaşlar bir belirli integral sorusu görüyoruz. üç x kare artı fx'in türevinin integrali var. altıya eşitmiş bu. F eksi bir beş verilmiş. F iki bize soruluyor. Şimdi biz burada üç x karenin arkadaşlar integralini aldığımızda ne olacaktır? üç çarpı x küp bölü üç. Peki fx'in türevinin integrali, türevle integral birbirini götüreceği için fx şeklinde bunun da integralini almış olduk. Tabi arkadaşlar burada alt sınırımız eksi bir ve üst sınırımız ikiyi unutmayın. Bunu ben burada ilerlettiğimde şöyle yapacağım. Üst sınır ikiyi vereceğim çıkan ifademe. Alt sınır eksi biri vereceğim ve birbirinden çıkartacağım, altıya eşitleyeceğim. Bakın iki verdiğimizde ikinin küpü sekiz yapacak. iki fx'imize verdiğimizde f iki yapacak. Şunu şöyle parantez içerisine alalım. Şimdi alt sınırımızı vereceğiz. Eksi bir verdiğimizde eksi birin küpü eksi bir yapacak. Ve artı burada x'e eksi bir verdiğimizde f eksi bir oluyor. Şimdi bunları birbirinden çıkarttığımızda altı yapacağını söylemiştik. Bakın bunu düzenlediğimde sekiz var. Eksi eksi bir artı bir. Buradan bir dokuzumuz geldi. f ikinin değerini arkadaşlar bize soruyor. Onu yazalım. Ve eksi f eksi birden bahsediyoruz. Bakın hadi onu da yazalım şöyle. Ve arkadaşlar bu altıya eşit. Bize soruda f eksi birin burada beş olduğu verildiği için şöyle bakıyorum. dokuz eksi beş dört yaptı. Bunu karşıya atarsak eksi dört altıdan dört çıkartacağım demektir bu. f iki buradan arkadaşlar kaç yapmış oldu? iki yapmış oldu. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim arkadaşlar.
Bu da bir belirli integral sorusu. üçten beşe iki eksi ax'in integrali eksi, tabi orada eksi de var. Arkadaşlar diğerine dikkat eder misiniz? beşten üçe integral olmuş. Şimdi ben burada şöyle bir güzellik yapacağım. İntegral sınırlarını alttan üste doğru aynı yapmam gerekiyor. Diğerinde bir oynama yapacağım. Şimdi ben burayı arkadaşlar üç yapar. Burayı da beş yaparsam, yer değiştirirsem integralimi eksiyle çarpmam gerekiyor. O zaman zaten eksiyle çarpılmış olduğu için burayı artı yapmamız yeterli olacaktır. Şimdi ikisi de arkadaşlar sınır anlamında birbirinin aynısı oldu. Şimdi şurada da arkadaşlar şu x'imizi içeri doğru dağıtalım. Şöyle. Haydi bir, bir yandan isterseniz bu ikisini birleştirelim. üçten beşe iki x. Eksi, bakın şuraya dikkat edin, ax kare. Hemen yanındaki ifadeyi alıyorum. Artı ax kare. Eksi dört arkadaşlar. Bunun integralini şimdi alacağız. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Eksi ax kare ve artı ax kare birbirini sıfırladı. Şimdi yeni halini yazalım. üçten beşe iki x eksi dördün integrali söz konusu oldu. Şimdi iki x'in integrali arkadaşlar iki çarpı x üzeri iki bölü iki. Eksi dördün integrali burada arkadaşlar dört x. Şimdi sınırımız üçten beşe olacak. Devam ediyorum arkadaşlar burada. beş vereceğim üst sınırımı, üç vereceğim alt sınırımı. Bunları birbirinden çıkartacağım. İşte beş verdiğimde yirmi beş. Şuraya beş verdiğimde eksi yirmi. O zaman bizim üst sınırımızdan gelen beştir. Eksi. üç vereceğim şimdi. üçün karesi dokuz. Burada üç verdiğimde eksi on iki. dokuz eksi on iki eksi üç. O zaman şunu da şöyle eksi üç diye yazalım. Ve bu işimin sonucu kaç geldi arkadaşlar? sekiz gelmiş oldu. Evet, sıra geldi dördüncü sorumuza. Burada arkadaşlar bayağı kalabalık bir ifade soruluyor. Ve karşımıza bir de grafik var. Bakın burada sorunun başını okursanız A bölgesinin alanı arkadaşlar burada on birim kare ve B bölgesinin alanı arkadaşlar burada on dört birim kare. Şimdi bize sorduğu ifadeye geliyorum. Şöyle bir dağıtacağım, açacağım, parçalayacağım. Şurada onu yapmaya başlayalım. ikiden yirmiye gx'in integrali eksi. Bakın şurada eksi iki x var. Onu da ayrı bir şekilde yazalım. ikiden yirmiye arkadaşlar iki x'in integrali artı. Bakın şurada da arkadaşlar x'in ikiden ona integrali Eksi. Ve arkadaşlar şurada görüyorsunuz ikiden ona fx'in integrali. Bitti mi? Bitmedi. Daha bir de şurada arkadaşlar ondan yirmiye fx'in integrali olmuş oldu. Şimdi buraya bakın, şöyle bir dikkatlice bakarsanız şurada arkadaşlar, şurada bakın şöyle bir şey var. ikiden ona fx'in integrali, sonra devam etmiş ondan yirmiye fx'in integrali. Şimdi bizim bir kuralımız vardı arkadaşlar. Şöyle bakın, çaprazlama aynıysa ben bu ikisini alıp birleştirebilirim. Onu yapalım. Yani burası ne oluyor arkadaşlar? Burası şöyle bir şey olacaktır. ikiden ona, hayır arkadaşlar ona değil, ikiden yirmiye doğru arkadaşlar birleştirmiş olduk. Fx'in integrali oldu. Şimdi bakın daha devam edeceğim ben bu tarz işlemlere. Burada bakın en sonda elde ettiğimiz ikiden yirmiye fx'in integrali. En başta arkadaşlar bakın görüyorsunuz ikiden yirmiye gx'in integrali. Burada da sınırlarımız aynı olduğu için biz burada ne yapacağız şimdi? Bunları da birleştireceğiz. Tabii şurada bir eksimiz var arkadaşlar. Onu da gözden kaçırmayalım. Şimdi ben devam ediyorum. Şimdi şuraya yazalım bir boşluk bulabilirsek. ikiden yirmiye şu gx'in integralinden fx'in integralini çıkartıyorum. Devam ediyorum. Bakın şurada arkadaşlar iki x'in integrali var. Eksi şeklinde. Şurada kalan arkadaşlar ikiden ona x'in integrali var. Şimdi bunu çözümleyeceğiz arkadaşlar. Burada biraz grafikle beraber de yorumlar yapacağız. Mesela ikiden yirmiye gx eksi fx'in integrali dediği zaman grafiğe bakın şimdi. Mavi olan burada g'dir, kırmızı olan f'dir. Kim üstte kim altta önemli arkadaşlar. Burada eksi alanlar söz konusu olabiliyor. Şimdi mavi olan burada g arkadaşlar. Kırmızı olan f. Yani ben şimdi şurayı iki e, kısımda düşüneceğim. Şimdi ikiden ona doğru giderken arkadaşlar g üstte grafik olarak f altta. Yani g'den f'ye olan integralimiz hesaplanırsa burada artı on diye söyleriz. Ki bizim ifademizde de o var. O zaman ben o kısmını arkadaşlar artı onu söyledim. Şimdi ondan yirmiye doğru eksik kalan kısmına bakarsak burada bu sefer f fonksiyon grafiği üstte, g fonksiyon grafiği altta. Eğer ben bu aralıkta f'den g'yi çıkartıp integral alıyorsam bu on dörttü b'nin alanı, artı on dört derim. Ama g'den f'nin arkadaşlar çıkartılmış halinin integralini alıyorsam eksi on dört demem lazım ki burada arkadaşlar g'den f çıkartılmışın integrali. O zaman buraya da eksi on dört diye söyleyelim. Yani şu kısmı arkadaşlar baş kısmı görüldüğü üzere eksi dört geldi. Şimdi bu kısımları biraz daha kolay olacak bizim için. Şurada çözümleyelim. iki x'in integrali x karedir. Üst sınır iki, pardon alt sınır iki, üst sınır yirmi.
Çözmeye devam ediyorum. Evet, yirminin karesi dört yüz. ikinin karesi arkadaşlar dört. Buradan ne yapmış oldu? üç yüz doksan altı. Şurada eksi de var, onu da unutmayın. Şu kısmını çözelim arkadaşlar. ikiden ona x'in integrali. Bir kere x'in integrali arkadaşlar x kare bölü ikidir. A sınırı burada iki. Üst sınır burada on. Devam ediyorum. on veriyorum. X kare bölü ikiye elli yapacaktır. iki veriyorum. X kare bölü ikiye iki yapacaktır. Bakın burası da arkadaşlar kırk sekiz gelmiş oldu. Biz şimdi burada neler bulduk arkadaşlar? Onları bir toparlayalım. Baştan bir eksi dördümüzü bulduk. Sonra arkadaşlar üç yüz doksan altı var ama çıkartacağız bunu. Sonra bir kırk sekiz var arkadaşlar. Buna bakıyorum. Evet, bunu da ekleyeceğiz. Artık sonuca doğru gidelim şimdi. Evet, burada devam edelim. Eşittir diyelim şuraya arkadaşlar. Eksi dördü bulduk. Eksi üç yüz doksan altıyı bulduk. Artı kırk sekizi bulduk. Buradan arkadaşlar sonuç ne gelecek? Eksi dört yüz artı kırk sekiz eksi üç yüz elli iki gelmiş oldu. Ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Bu da neydi? Çemberin analitiği sorusuydu. Ve bize burada bir doğru verilmiş, doğru denklemi, bir çember denklemi verilmiş ve bu ikisinin A ve B noktalarında kesiştiğini ve biz bize A B kirişinin uzunluğu soruyor. Ha, bunun birkaç yolu var arkadaşlar ama ben e, ortak çözüm yaparak çözeceğim soruyor. Hatta görsel olarak da olayı biraz daha iyi anlayalım. Bakın bir tane çember çiziyorum. Ve bu çemberi arkadaşlar kesişen doğrumuzu çiziyorum. Şimdi bu y eşittir x artı bir doğrusu. Çemberin denklemi de arkadaşlar burada bize verilmiş. Kesim noktalarından bir tanesi de A diye söyleyelim. Diğer kesim noktasına B diye söyleyelim. Şimdi benim burada şöyle bir hedefim var. A ve B noktalarının ortak çözüm yaparak koordinatlarını bulacağım. Ondan sonra iki nokta arasındaki uzaklık formülüyle A B kirişin uzunluğunu bulacağım. Tabi ortak çözüm burada yerine yazmayla yapacağız. Y yerlerine arkadaşlar çember denkleminde x artı bir yazacağız. Burada iki yerde bunu görebiliyorum. X artı birlerimizi yazalım. Şimdi x'e dayalı bir iki n'li denklem oluşturacağım. Yavaş yavaş oraya gideceğiz. X kare artı x artı birin karesi. Bakın görüyorsunuz. Birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı. İkincinin arkadaşlar karesi. Şuraya doğru geliyorum. Eksi dört x yazdık. Bakın eksi iki ama y yerine x artı bir yazdım. Dağıtalım bakalım eksi ikiyi buna. Eksi iki x eksi iki oldu. Ve sonunda eksi on beş var. Eşittir sıfır. iki x kare diye devam ediyorum. Artı iki x eksi iki x birbirini götürdü. Eksi dört x kaldı.
Artı bir var, eksi iki var, eksi on beş var. Eksi on altı yaptı arkadaşlar. Eşittir sıfır. ikiye bölerek daha da güzel bir hale getirelim. X kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırıyorum. X ve x. dört ve iki işareti kontrol ediyorum. Şu eksi olmalı, şu artı olmalı. Evet. Doğru değil mi şu anda? Yan yazalım arkadaşlar. X eksi dört çarpı x artı iki eşittir sıfır oldu. İşte arkadaşlar A ve B noktaları şu anda ben apsislerini buluyorum. Şurayı sıfır yaparsam A noktasının, belki bu B noktası tam emin değilim. Ee, bir tanesi dört ama arkadaşlar. Diğer x değerimiz eksi iki. Şuraya gelelim. Şurası arkadaşlar eksi iki apsisimiz olsun. Şunun da arkadaşlar apsisi dört olacak. Peki y'lerini nasıl bulacağız? Şimdi bu A ve B noktası öyle bir nokta ki arkadaşlar hem çember denklemi üzerinden, çemberin üzerinden geçiyor, hem de arkadaşlar doğrunun üzerinden geçiyor. Tabii doğru denklemi daha sade bir denklem olduğu için y'leri bulurken ben bunu kullanacağım. Hemen geliyorum doğru denklemine. X yerine eksi iki yazıyorum. Evet, ne geldi? Eksi bir gelmiş oldu. Şimdi gidiyorum tekrardan B noktasının y'si için x yerine dört yazıyorum. Ve buradan da arkadaşlar beş olarak bulmuş olduk. Ve cevabı gitmeye az kaldı. A B kirişinin uzunluğu, iki nokta arası uzaklık formülünü unutmayın arkadaşlar veya aklınıza getirin diyeyim. Kök içerisinde ne yapıyorduk? X'ler farkının karesiyle y'ler farkının karesini topluyorduk. Yapalım. dört eksi eksi iki altının karesi. beş eksi eksi bir yine altı, altının karesi. Bakın buradan ne gelmiş oluyor? otuz altı otuz altı topladım. Kök yetmiş iki. Bu da arkadaşlar altı kök iki birim olarak bunu söylemiş olacak olduk. Evet, şöyle düzelttik ve arkadaşlar beş sorumuzu da çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın.